Çok zor dönemlerden geçtik.
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fırat Görgel son günlerde ülke ve kente yaşanan felaketler üzerine Aksu Haber özel değerlendirmeler yaptı.
Allah'a şükürler olsun şu anda yangın felaketiyle ilgili sıkıntılarımızı en azından yani yangınların söndürülmesi noktasında bitirmiş olduk. Şu anda ıslah çalışmaları devam ediyor. Orada bir kez daha açıkçası devletimizin gücünü gördük. Yani şimdi Amerika'da, Yunanistan'da çıkan yangınlar günlerdir hatta haftalardır söndürülemiyor. Türkiye'de 20 günde çok ciddi seviyede belki de bugüne kadar yaşanmış en büyük yangın hadisesi 20 gün içerisinde söndürüldü.
Başkan Görgel yaptığı açıklamada her türlü felakette hükümetin milletin yanında olduğuna dikkat çekerek yaraların olabilecek en kısa sürede sarıldığına dikkat çekti.
Yeşil anlamında oradaki canlı hayvanlarımız, orada gerçekten çok bizi üzücü hadiseler meydana geldi. Bunların telafi etme noktasında Sayın Cumhurbaşkanlığımız başkanlığında bakanlarımız, oradaki teşkilatlarımız, valilikler canhıraş çalışıyorlar.
Ardından Başkan Görgel yaşanılan bütün olumsuzlukların iyiye gitme temennisinde bulunarak bu noktada devletin çok büyük gayretler sarf ettiğinin altını çizdi.
Şimdi oralarda çok ciddi bir çalışma olduğunu oradaki arkadaşlarımızdan da işitiyoruz. Gerçekten devlet bir günde orada hemen adeta yeniden bir oralar yerleşim insanların en azından kendini idame edebilecekleri noktalara getiriyor. İşte biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Bir ay içerisinde konutlara orada başlanacak. İnsanların orada çünkü ciddi manada evlerinde çok ciddi kayıplar oldu. Hükümetimiz, devletimiz elhamdülillah yangının ilk gününden itibaren neler yapılabiliyorsa bütün bakanlarıyla beraber sahada olarak vatandaşımız da o duygunun içerisinde onlarla beraber olarak yaraları sarmaya başladı ve devam ediyor. Bugüne kadar gördüğümüz belki de en büyük sel felaketini yaşadık. Orada da yaraları sarmaya devam ediyoruz. Bakanlarımız hemen yangın hadisesinden sonra oraya intikal ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımız da oraya gitti. Vatandaşlarımız da dediğim gibi sahada hemen beraber oldular. Orada da yara sarmaya devam ediyoruz. Akabinde ne yazık ki memleketimizde uçak kazası meydana geldi. Orası tabii çok üzücü bir hadise. Yangına müdahale etmek için oraya varmışken kanatın daha çarpmasıyla orada ne yazık ki böyle bir hadise meydana geldi. Orada vatandaşlarımızla, korucularımızla bir araya geldik. Oradaki süreci beraberce değerlendirdik. Burada milletvekillerimiz kriz masasında Sayın Valimizle beraberlerdi. Orada onlar durum değerlendirmesini yaptılar. Rabbim inşallah bu zorlu günlerden bir an önce hepimizi refaha, ferahlığa çıkarsın.
Beterinden hepimizi muhafaza eylesin. Bugün millet devlet el ele, millet devlet hep beraber bu yaraları sarma noktasında çok ciddi irade gösteriyor. Herkes birbirinin o noktada destekçisi oluyor.